Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hoca. Dying Light serisine durdurak bilmeden son gaz devam ediyoruz. Bölüm 21 oldu arkadaşlar. Şu an Doktor Zer ölmüştü. Onun arkadaşını kurtarmaya çalışacağız derken Fatih patladı.
Fuck. Sıkıntı yok ya.
<laughs> Neredesin lan? Ha.
Öldüm öldüm.
Niye öldürttürdü kendini?
Bir tane değil ki. 3 tane o patlangaç var ya, onlar geldi. Ben de şu yumrukla zombi öldürme görevini yapıyordum.
Allah'ım. Fatih öldü.
Tepki veremedim.
Esselam. Evet, göreve dönelim o halde. Fatih gelene kadar lootlama keyifsiz. Çok hassas bir noktada. 2 tane kaldı. Evet, açtım. Oo. 1000 küsürlük item çıktı Fatih. Ne düşünüyorsun?
Güzel.
Hemen silahımı elime almak istiyorum. Ola, nereden geldin lan?
Taktiği buradayım.
Alkol içer miyiz Fatih?
Yok. Tamam.
Bana haram olmayan bir şey söyle.
O. Ya hadi gidelim ya, boş yapıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, Fatih hemen konuyu değiştiriyor. Acaba Fatih ateist midir? Hı?
Şimdi buranın girişi nerede? What the fuck is shit?
Buldum, gel.
Yok, bulamadım. Ben buldum.
Bak. Oğlum bir tane adam vardı, kusuyordu lan, kendini dayamış tellere.
You must be Crane. Yeah, I can see you through the security cameras.
Çok midesi bulanmıştır.
Yeah, that's me. Name's Crane.
Use the elevator. Push the button for the
Aynen.
Aha.
bottom floor.
Camden. Camden bizle konuşuyor şu an. Camden'ı çıkaralım hadi bana. Kapı doldu. Şuradan bir bacak almadım mı?
Ben de alacağım. Ben de alacağım. Allah! Fatih, ben gene bir bok yedim. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Nereye gideceğiz?
Gel.
Akupunktur varmış.
O diye de Doktor Z çok güzel bir insandı be.
Sen
Ne oldu lan? Sen dedin kaldın.
asansör fake mi attı diyecektim de.
Bas bas tuşa bas.
Evet arkadaşlar, bunların yayını gerçekten çok güzel. Severek izliyorum. Sizin de abone olmanızı tavsiye ederim.
<laughs> Eyvallah.
Hadi öptüm sizi.
Eyvallah, hadi görüşürüz.
Ben de Alp abime katılıyorum ve iyi eğlenceler.
Hope you don't mind me reminiscing out loud like this. It's quite a number of weeks since I've had the prospect of talking to an actual live human in person.
Eyvallah, teşekkürler arkadaşlar. Burası çok tuhaf bir yer Fatih.
Bizim hoca burada şey olmuş ya. Mahsur kalmış.
Lan!
Dur bakalım.
Oh, and the door leading to the main corridor, it won't be opened manually.
Yanımdaki zombiyi sen sandın Fatih. Lootluyorsun sandım, biliyor musun?
You'll have to get to the security room and throw the switch.
Gel.
On my way.
Elbise mi giyeceğiz Fatih? Aa, havalandırma, gel gel. Ananı sikeyim fare.
Hiç sevmem fareleri ya.
O ne lan? Ben fareden korkarım Fatih. Fare 1, örümcek 2.
Ben korkmam da yani farenin dokunduğu bir şey böyle eşyan falan olursa direkt çöpe atarım yani.
Kafa parçalandı.
Hiç sevmem.
Ha, kart.
Kart aldın mı?
Aldım. Burada. Dedi.
Bakalım kapıyı.
Ha, orayı da mı açıyorduk? Özür diliyorum ya. Ben onu görmedim.
All right, now go down the main corridor. The lab is on the left.
Gel bakalım.
When the outbreak happened, Zara and I stayed in quarantine to work on the cure.
Oğlum buraya nereden geldi?
You know who was supposed to protect us?
Burası kapalıydı işte az önce.
Kadir Suleiman, Rais himself.
Bak bak uçuyorum bak Fatih, bak uçuyorum bak. Ya ben gelirken çömeliyor bu.
Hoş, çok güzel olmuş ya.
Worked out just perfectly.
Çok gerçekten bayağı iyiydi.
Oo. Kask var. Adam. Ne yapacağız? Silah çekeyim mi?
Gel gel.
Silah çekeyim mi?
Gel gel gel.
Bulaşmayacağız yani.
Şuradan bir yerden oraya giriş vardı ama.
Biraz olmaz.
Neyse dur.
Durdum.
Kapıyı açamıyoruz.
Bura var.
Okay, the only way into the lab is through the decontamination room.
Bura geldiğimiz yer.
The entrance is to the right.
Gel.
Everything went straight to hell after Rais's brother died, you know. Rais went from a guy with monstrous tendencies to a full-blown Monster.
Lan doktor.
Orayı lootlayabilirsin.
You'll have to run the decontamination protocol to unlock the doors.
Giremiyorum ki içeriye ultayım.
Gelsene, beni takip et diyorum.
It won't work without full power, though.
Sen sürekli beni kaybediyorsun.
That's where the generators come in.
Ama doktor vardı orada.
Head to the offices. Once you're there, I'll point you in the right direction.
All right, I'm on it.
Zara and I got to safety with the help of a GRE operative, a man very similar to you.
Bitti.
The operative who helped us was supposed to evacuate alongside us, but you can guess how well that worked out, since Zara and I both got stuck here.
Şimdi sağdan, aynen buradan. Buradan güzel.
Oh, be extra careful out there.
Yine bir havalandırma bence ya.
I never cleared the infected from that part of the facility, as I've never had reason to go in there.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Gel gel. E, B, C, D, F, G.
I got separated from the two of them, but I made it here to this clinic. I really had no other option than to work on finding a cure.
Zombiye seslenelim, kapıyı açtıralım.
Watch it. Opening the door.
Nasıl? Alan çıktı. Bura. Açıldı kapı hatta. Nasıl açtığını sormayacağım.
Zara and the operative fell in with Brecken's crowd, and I guess I would have done well if I'd been able to get to them.
Anam!
I'm sorry about this, but the only way to get to the generator room is through the ventilation shafts.
Allah'ım. 6 canım kaldı.
Dur can basayım sana.
The shafts lead to the stock room, and from there you can reach the hallway and then the generators.
Yok yok, bastım ben.
Zaten benim de üstümde can yokmuş, biliyor musun? Yanlış yerdeyim ya. Havalandırmaya gitmeyecek miydik?
Laboratuvar deposunu bul.
Buradan gitmiyoruz mu havalandırma?
Gel. Gel. Doğru doğru. Yürü yürü. Gel gel.
Bence buradan sağa döneceğiz. Ulan kalksana be.
Buradaki sığırı ben vurayım mı şöyle?
Vur vur, ben de kayıt altına alayım bunu. Uhu. 3 mermi de anca bayıldı amına koyayım.
Zaten bir tanesi kaskını kırdı anca.
Bu canlı gibi lan.
Yok ya, o çekmiş bir şey.
Hak.
Buradan bir yerden aşağı iniş yok şimdi.
Enter.
Hoca yerde kimyasal atık var. Yere basma.
Ben yere basar mıyım sen bana onu dedikten sonra?
Nereden ya? Oradan aynen orada. Gel bakalım.
Çömel Domal Fatih.
Şuradan şöyle geçsek. Şu kapıyı açsak açılmaz tabii ki de.
Ben de burayı açayım.
Açılırsa şu zombileri bir temizleyeyim.
Hatırım kalır. Oğlum o darbe ölmen lazımdı senin be. Hala yaşıyor. Peki şimdi? Anam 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 anam.
Gel.
Dur.
Neydi bunun? Bu aracın ismi neydi?
Remork.
Yok.
Vidanjör.
Yok. Neydi unuttum, ben de unuttum. Hidrofir miydi? Neydi anasını satayım?
Prolo, o başka bir şey. Ananı sikeyim ya.
Güzel. Gayet güzel.
Ya zaten yerde yatıyorsunuz. Ha, burayı açtım bak bu sefer.
Tamam, dönerken sıkıntı çekmeyiz, gel.
Bu aletin adı. Bence vidanjör ama sen bilirsin.
Vidanjör bok çeken şey anasını satayım. Ne vidanjörü?
Ne bu? Ya karıştırma, Allah Allah. İnternetten bakarım bak şimdi.
Hidrofir miydi? Neydi? Hidroklorür <laughs> müydü? Neydi amına koyayım?
Yok amına koyayım. Sodyum nitrat amına koyayım.
<laughs> Neydi lan bu? Ama öyle bir isim vardı. Forklift. Forklift. Heh. Forklift. Hatırladım be, kafayı yiyorum. <laughs>
Good job.
Ortadaki çalışmadı.
All right, now head back to the decontamination room. You know, I suspect even if Zara had been able to
Şurada bir kutu var.
<laughs> Amına koyayım, vidanjör diyor, bok çeken diyor ya.
quarantine, he wouldn't have. He and the operative both felt the need to stay and help people.
<laughs> Amına koyayım. Recep İvedik gibi konuştun aynı.
Bok o, bok.
<laughs>
Bana bırak. Bana bırak.
Ya bana gelince patlatma. Bana gelince anasını sik.
Burada sıkıntı olmaz. Bak burada benim oklarımı gördün mü ya?
Hayır görmedim. I don't know.
Bura tanıdık sanki.
Geldiğimiz yer. Geri döneceğiz.
Oh, push the button by the door to begin the process.
Ha, sıçtık amına koyayım.
Görüyor, bunları zehirliyorduk galiba ya. Hadi bakayım geberin.
Zaten ölü, neyini zehirliyorsun ki?
Sonuç olarak virüs dediğin şeyin de sağlıklı bir bünyeye ihtiyacı var.
Of. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam.
Neyse bu kadar. Oyun bitti. <laughs>
Evet. Güzel bir maceraydı.
Kapı açılmıyor muydu ya?
All right, now you can come in.
Oh, ben bunları lootlamadan şuradan şuraya gitmem.
Zombileri öldürürken zorlandın mı peki?
Kim?
Sen.
Ne zaman?
Bak, bu zombileri öldürdün ya.
Yok, hiç zorlanmadım. Bir tuşa bastım. Kendi kendine öldü zaten. Keşke koronavirüsü de böyle dezenfekteyle ölse, yok olsa hepsi.
Gel.
Oğlum tuvalet vardı. Şurada iki çöydüreydim ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nerede? Doktor? Doktor! Oğlum kesin burada değişik bir şeydir ha. Aa, normal insanmış lan bu.
Crane, glad to be finally shaking hands with you.
Elini sıkabildiğime çok sevindim.
Now, let's have those tissue samples, shall we?
Şimdi o doku örneklerini alalım bakalım. Al bakalım. Hoca. Vallahi var ya 10 günüm var. Tedaviyi buldun buldun.
Mind if I show you a photo?
Yoksa gelir
No, just 1 minute.
kolunu keserim.
Ben kulaklarını kessem.
Her yerini keserim anasını.
Çükünü keselim, sünnet edelim, hadım edelim.
All right, we'll just let that run.
Epey uzun sürecek diyor.
It's gonna take quite a while.
Oğlum 10 gün dedik lan, 10 gün dedik lan.
Now, what was it you wanted to say? Hey, that's him. That's the GRE operative I was telling you about. What's his name?
Amir.
Yes, Amir Ghoreishi.
Aa Amir. Ah Amir.
What are you doing with a picture of him?
Ya Jane.
We had a mutual friend.
The samples are still viable. That's good. With some luck, your trip here won't have been for nothing.
Fatih. Doktor eskileri hatırlattı.
Where's the rest of the data, by the way? I know Zahra prepared two packages.
Yeah, I'll have to get back to you on that, Doc. Right now I have some GRE shitheads to confront.
GRE? Crane, you watch yourself around them. Their public face is a lie of epic proportions. Those people are all heartless, lying bastards.
Jane.
I hear you, Doc, and thanks. I'll be in touch.
Aha.
Evet. Doktorumuzu da kurtardığımıza göre.
Ah.
Nerede kuracağız daha öyle bağlantıyı? Nereye gittin lan?
Gidemiyorsun ki. Gel aç şu kapıyı.
Hangi kapıyı? Ya Fatih.
Sen patlattın yalnız, ben bir şey yapmadım.
Fatih ben patlattıysam kamera kayıtta Fatih.
Sen patlattın.
Ben patlattıysam şerefsizim Fatih.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya sikeceğim.
<laughs> Ulan tam diyorum geliyor bak. <laughs> Buna da patlar kesin diyorum.
Duymadım ki ilk başta. Allah'tan daha yok amına koyayım ya.
Yangın tüpü patlar mı amına koyayım ya? Ne alaka? İçinde mermer tozu var onun ya.
Bir kere öldürdün beni Fatih.
I met Camden. He was very excited to see Zera's samples.
Şimdi daha öyle bağlantı kurduktan sonra videoyu bitiriyoruz değil mi?
Evet.
Okey.
Listen, Crane, I gotta reiterate. You better watch your back, your front, and both
Aha gece olmuş.
Hayır.
sides with those GRE bastards. They'll screw you if they get the chance.
Aa sikim ya.
I know, Doc. I'll be careful.
Çatıya çatıya çık.
I just need to figure out where things stand.
Çatıya çık.
Bırakıyorlar amına koyayım. Dur dakika başı emcük emcük emcük.
Bak hadi. Çıktın çıktın tamam.
Nerede bu daha yeri?
Daha yeri değil ya. Hani telefon çekmiyor ya bizim. Hay ananı avradını. Bırak artık şurayı bırak.
Nereye bırak?
Sana demiyorum ya. Ya benim adam da var ya. Nereye gitsem bir tane direk var orada. Direğe tutunup duruyor ya.
<laughs>
4 kere falan aynı direğe tutundum ya.
Hayırdır? Direkt fantezim var da arkadaşlar bilmiyor mu he?
<laughs>
<laughs> Fazla uçmuşum ben bu arada.
Hey, Troy. I gave the samples to Dr. Camden. I'm gonna go have a little talk with the GRE.
And what are you going to tell them?
Anayın amını.
Everything. I'll meet you later, Troy. This is Crane, do you copy?
Kyle Crane, you can hear me, can you not?
Ananı sikeyim ha.
Where are you?
Exactly where I should be, atop my own tower. Of course, mine is not quite complete, but it still stands as a monument to chaos, to entropy, to what it means to be ruled only by oneself.
Bu ayı öldürmesem en adı kahpeyim. Jade'in intikamını alacağım.
I'll kill you for what you did to Jade. For everything, I will fucking kill you!
I had hoped that would be your attitude. You see, we are at war, you and I. A war of opposing philosophies.
A war to see whose vision of the world proves true. Come, Crane. Come and challenge me. What is it you Americans are so fond of saying?
Fuck you motherfucker.
I dare you.
You know what? Forget it. There is no war. There's only your fucked up outlook. Go to hell.
Bizimki niye geri vites yaptı şu an?
Oh, no, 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 no. I won't be going to hell. I will be leaving Harran, you see. I have made a deal with our GRE brothers.
Az siktir.
To secure very own communicator, no less.
Yarayırık.
Dave'dekilerle anlaşma yapmış işte.
I know I am on research data.
Doktor Zeren'in araştırmalarını getirip hani bize teklif etmişlerdir ya Dave.
They call it entrance to the gate. Very shortly, a helicopter will come and take me away.
O teklifle dışarı çıkacak. Beni almaya helikopter gelecek diyor.
Imagine the damage I shall be able to do outside the confines of these walls.
Duvarların dışında yol alacak.
Of course, if you think you can stop me.
Hassiktir.
Crazy son of a bitch!
Bütün dünyaya bu hastalığı yayıp dünyanın kralı olmaya çalışıyor.
Is what I have Let us finish what we began.
Vay orospu çocuğu ya. Tamam.
Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik dostlar. Öbürkü bölüm anın anasını sikeceğiz. Artık yeter diyorum. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet canım mukayyet. Bay bay.